Merhabalar, nasılsınız? Allah'a şükür. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür. Hoş geldiniz. Herhalde en sonunda geldik yani. Özel idare, özel idare boş yakalayıp geldik.
Evet. Denk getiremedik.
<laughs>
Ee, iki hafta önce müdürüm randevu istiyor. O zaman da biz e, yoktuk, meşguldük falan.
Evet, e, çalışmalarımız vardı ondan sonra.
Ee, evet.
Tabii siz de partinin çalışmaları, buranın çalışmaları tabii siz de yoğunsunuz.
Evet, evet.
Denk getiremedik yani.
Bayağı müdürüm hızlısınız. Bütün kurumları ziyaret ediyorsunuz. Basından izliyoruz. Ee, çok güzel yani halkla iç içe
Yani abi şimdi Uşak'ta şöyle bir mevzu var. E, abi sizler buranın yerlisisiniz ondan sonra. E, bunu size söylemekte de bir şey görmüyorum. Yani insanlar çok cana yakın, çok e, bir adım ileri gittiğinizde iki adım geliyorlar.
geliyorlar.
Ondan sonra bu çok önemli bir özellik, çok güzel bir özellik.
Evet. Güzel, evet.
Hem kamu kurumlarının işlerini kolaylaştırıyor, hem istediğinizi anlatıyorsunuz ve ona göre tepki alıyorsunuz. Ne istediğinizi, ne yapmak istediğinizi anlatıp ona göre tepki alıyorsunuz.
Evet.
Bu da güzel bir şey. Yani şimdi e, neticede hepimiz devletimiz ve milletimiz için çalışıyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, hizmet ettiğimiz kesim kim? Halkımız. E, bu halkımıza da hizmetimizi anlatıp anlaşılır hale getirip onların da anladığını görmek bizi sevindiriyor. Olumlu tepki almak elbette ki güzel bir şey. Yani bu da e, böyle sağ olun sizler sayesinde e, yani zorda kaldığımız yerde size soruyoruz. Diyoruz işte hala ne olacak, nasıl yapacağız falan diyor. Ondan sonra tabii e, karşılıklı dayanışma, böyle karşılıklı e, güzel ilişkiler hizmetlerin yapılışını da kolaylaştırıyor.
Tabii.
Vatandaşa hizmetin ulaşımını da kolaylaştırıyor.
Uşak İl Emniyet Müdürümüz e, Ogün Toprak Bey e, bizi iade ziyarette bulundular. E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, Uşak ilimiz gerçekten asayiş bakımından e, gayet iyi iller arasında yer alıyor. E, bu konuda tabii emniyetimizin de başarılı çalışmaları var. E, gerek e, geceleri, gerek gündüzleri, gerekse trafikte arkadaşlarımız çok sıkı bir takip içerisindeler. Ee, Uşak halkı da e, kurallara riayet ediyor. Bu açıdan e, Uşak ilimizde asayiş olayları fazla olmuyor ve yaşanabilir iller arasında Uşak ilimiz. Bu açıdan da memnuniyet verici. E, İl Emniyet Müdürümüze çalışmalarında başarılar diliyoruz.
İl Özel İdaresi'ne bu ziyaretimde, iade ziyaretimle beraber kendilerinden hizmetlerimizle ilgili e, yapmak istediğimiz projelerle ilgili e, çeşitli bilgilendirmeler yapacağım. Ve onların da bu konuda fikirlerini alıp e, Uşaklara daha iyi hizmet vermenin yollarını araştıracağız. E, tabii kurumlar arasındaki bu ilişkiler e, çok güzel. Hizmetlerin verilmesi açısından, e, hizmetlerin halka kolaylıkla ulaşılabilir olması açısından e, daha iyi ve anlaşılabilir olur. Neticede e, hizmetlerimizi destekleyen kurumlardan bir tanesi de e, İl Özel İdaresi. Tabii İl Genel Meclis Başkanı e, da bu konuda bizim e, hizmet almak istediğimiz konularda bize destek olması için kendisi de hizmetlerimizi izah edeceğimiz e, kurumlardan ve makamlardan bir tanesi. Kendisi de hem hizmetlerimizi izah edeceğiz hem de desteklerini bekleyeceğiz. Teşekkür ederim.